Rahmetin, bereketin, kardeşliğin nişanesidir Ramazan. Umut ve sevinç olur mazlumlara her zaman. Yardımlaşarak, paylaşarak kurulur gönül köprüleri. Kardeş kardeşe yeterse artar Ramazan'ın bereketi. on bir ayın sultanı, birlik ve beraberliğin ayı Ramazan'da yetimi, yoksulu, mazlumu unutmamak, sofrada beraber olmak, iyiliği paylaşmak güldürür yüzleri, doyurur gönülleri. Müminin mümine yoldaşlığı, iyilik yapmanın ferahlığı, şenlenen sofraların rahatlığı erdirir huzura kalpleri. Biliyoruz ki her iyilik bir sadakadır hadisi şerifiyle yola çıkanlar, nesilden nesile iyilik taşıyanlar her zaman vardır, şimdi de var. Şükürler olsun ki yollarını gözleyen kardeşlerinin her zaman farkındalar. Gelin bu Ramazan ve her Ramazan lokmamızı paylaşmak olsun özümüz, şükürle dolsun sözümüz. Çünkü Ramazan'da kulluk bilincine ulaşır, mazluma yararı dokunan, iyiliğin tadına varan.